Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümlerine bakalım neler olacak. Yeni bölümde Kazım'dan tokat yiyen Ferit Seyran'a olan aşkından bunu görmezden gelecek ve ona yine elini uzatarak kendisiyle gitmesini bekleyecektir. Kazım'ın eski kötü günlerine geri dönmesinden dolayı kendini güvende hissetmeyen Seyran bu sefer Ferit'in uzattığı eli tutarak onunla birlikte gidecektir. Ferit'in kendisi için çabaladığını ve artık değiştiğini anlayan Seyran ona bir şans daha verme kararı alacaktır. Yeni bölümde Saffet'in Suna'ya olan takıntısı giderek artarken Abidin ile kavga etmelerine sebep olacaktır. Ayrıca Saffet'in kardeşi Tarık'ın da diziye dahil olmasıyla ortalık karışacaktır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.